Buyurun lütfen. Başkanım, hemen yanınızda Bursa Tarım
Büyükşehir'in Gebze bölgesinde günümüz teknolojisine uygun olarak inşa ettiği Batı Sebze Meyve Hali'nin tanıtım programı, Başkan Büyükakın'ın katılımı ile gerçekleştirildi.
Bir kere değil bin kere razı olsun. Bunların e, arkadaşlarımın duaları, hayır duaları yeter.
Büyükşehir Belediye Başkanım, değerli il başkanlarım, kıymetli belediye başkanlarım, çok değerli esnaflarımız, oda baş, başkanımız, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Ee, gerçekten çok kıymetli bir eser kazandırılmış e, bölgemize. Bu da gurur verici bir durum. Şahsen e, içeriden şöyle dışarıdan bir baktım, içerisinde hem e, buradaki çalışanların da yaşam alanları oluşturulmuş. Başka hallerde pek bunları görmedik biz. Yani biraz daha detaylı bir şey bu. Yani, e, icraat bu işte, eser budur yani, değer budur. Ben başkanıma tekrar ben teşekkür ediyorum bu hizmetlerinden dolayı. Kendisine Allah razı olsun.
Gebze bölgesindeki esnaflar için yapılan Batı Sebze Meyve Hali'nin tanıtımı, Belediye Başkanı Doçent Doktor Tahir Büyükakın'ın katıldığı törenle yapıldı. Esnaflar, Başkan Büyükakın'a bu şık ve modern bina için teşekkürlerini sundu.
Şimdi diğer taraftaki yeri hepimiz biliyoruz. O günkü şartlarda yapanlardan Allah razı olsun. Bir kere taş taş üzerine koyana teşekkür etmek lazım. O zamanki şartlarda onlar el, elverişliymiş, onlar yapılmış. Ama bugün orası bizim işimizi görmüyor. Çünkü Türkiye her geçen gün gelişiyor. Bu şartlarda devam etmek istiyorsanız yeni yeni şeyler yapmanız lazım. Bu mekan güzel oldu. Şimdi burada otuz dört tane dükkan var. Her dükkanın önüne iki tane tır yanaşması mümkün. E çok da mekanlarda ferah. Tavanlar yüksek. Otoparkla ilgili şu üst taraftaki kısım, bu, burada otopark yeterince var aslında. otuz dört araçlık mı buranın otoparkı? Müşteri otoparkı için şu üst tarafı da kullanalım diyorlar. Ona da bir bakın. Kemal Bey'e söyledim. Zannediyorum, zannediyorum uzun vadede yetersiz olacak. Özellikle yaz aylarında. Bu tür projeleri hazırlarken bizim ana çerçevemiz şu: kullanıcısıyla beraber tasarlamaya çalışıyoruz. Çünkü kullanıcısına sormadığınızda, kendi kafanıza göre iş yaptığınızda orada bir şeyler eksik oluyor. Burayı tasarlarken biz buradaki arkadaşlara sorduk, nasıl olsun, ne lazım, onlar söylediler. Burada eksik bir şey varsa aslında onların kabahati.